Yola çıkarak emeklimize bir kereye mahsus olmak üzere 5000 TL'lik bir ikramiye verilmesini öngören bir teklif.
Çalışmayan emeklilere.
Şimdi onu söyleyeceğim. Şimdi bu bir taraftan 5000 TL gibi, yani emeklinin belki birkaç günlük derdine derman olabilecek bir para, ama bir taraftan da şu an resmi kayıtlara göre çalışan olarak gözüken emeklilerimizin bu ikramiyeden yararlanamayacağı bir teklif. Yani zaten bir kereye mahsus olmak üzere 5000 TL'lik bir para verilmekte ki biz onu bir anlamda yani emeklimizin böyle işte yani baskılarla sadaka verilir gibi verilen bir paraya muhtaç edilmiş olmasını zaten doğru görmediğimizi ifade ettik. Ama bir taraftan da çalışan emeklinin ayırt edilmesinin de hem anayasadaki eşitlik kurallarına aykırılık teşkil etti, hem de bugün emeklimizin çalışan ya da çalışmayan ayrımı yapılmadan bu iyileştirmeden yararlanması gerektiğini orada ifade ettik. Şimdi şöyle söyleyeyim, bugün emeklimiz bir kısmı çalışıyor, doğru, ama şunu söyleyeyim, bu çalışan emekli keyif olsun diye, zevk olsun diye çalışmıyor. Hayatını idame edebilmek için çalışıyor. Yani o kadar zor, sıkıntılı şartlar altında ki bugün emeklimiz bu sıkıntısını aşabilmek için çalışıyor. Dolayısıyla zaten çalışmak zorunda kalan, başka ek iş yapmak zorunda kalan, yani durumu çok iyi olmuş olsa evinde işte eşiyle, torunlarıyla, çocuklarıyla veya küçük böyle kısa tatil beldelerinde tatil yapabilme imkanı olmuş olsa emeklimizin çalışmaz. Şimdi çalışmak zorunda kalan emeklimiz bu aşamada da cezalandırılır hale gelmiştir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak öncelikle şunu söylemek isterim. Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman ihtiyacı olan tüm kesimlerin yanında olduk, olmaya da devam ediyoruz. Başta emeklilerimizin. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun 2015 seçim sürecinde seçim vaadi olarak emeklilerimize iki dini bayramda birer maaş ikramiye söylemiyle başlayan bu süreç o tarihlerde AKP Genel Başkanı tarafından sabote edilmeye, efendim işte bir anlamda küçük görülmeye çalışılan bu teklifimiz, o zamanki teklifimiz kamuoyundan gelen destekle, kamuoyundan gelen istek ve baskıyla 2018 yılında AKP tarafından uygulanmak zorunda kalındı.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin, yani Genel Başkanımızın teklifi 2018'de de olsa, zar zor da olsa iktidar tarafından uygulanmak zorunda kalındı. Şimdi o tarihte 1000 TL idi. Biz bir maaş ikramiye olsun dedik. Onlar 1000 TL verebildi. Süreçte biz yine 1000 TL'yi yine bir maaş seviyesine çıkarılsın veya da hiç olmuyorsa asgari ücret seviyesinde, bir asgari ücret seviyesinde olsun derken onlar 1100 TL yapabildiler. Geçtiğimiz yakın tarihte seçim sürecinde, ki o günkü kürsü konuşmamda da söyledim. Seçim gelmeseydi siz emekliyi hatırlamıyorsunuz diye söylemiştim. O gün seçim süreci geldiği için o 1100 TL'yi biz yine kürsüden asgari ücret seviyesinde olsun derken onlar 2000 TL olarak iki bayramdaki ikramiyeyi 2000 TL yapabildiler. Ve Sayın Genel Başkanımız emeklilere bir müjde vermişti biliyorsunuz. Kurban Bayramı sonrasında 15.000 TL emekliye ikramiye vaadimiz vardı seçim sürecinde.
15 bin lira.
Bunun anlamı şuydu. Bir, Kurban Bayramı'nda bir asgari ücret. İki, Ramazan Bayramı'nda asgari ücretten, yani 2000 TL aldığı için asgari ücretten 2000 TL düşüldükten sonra kalan rakamı topladığımızda 15.000 TL yaptığı için inşallah iktidara geldiğimizde seçimde Kurban Bayramı'nda 15.000 TL vermeyi taahhüt etmiştik. Bunlar tabii seçim, tabii asgari ücrete endeksleme nedeniyle.
Bir de asgari ücrete endekslenecekti sanırım o ikramiye.
Şimdi bunlar olmadı. Bakın geçtiğimiz dönemde işte yakın tarihte bir takım çalışanların maaşlarını iyileştirmeler, seyyanen zamlar falan yapıldı ki biz yapılan zamların yeterli olmadığını, çalışanların hakkının gerçekten daha iyi şekilde verilmesi gerektiğinin mücadelesini geçtiğimiz dönemde çok fazlasıyla yaptık. Eğer bugün çalışanlara, asgari ücretlilere iyileştirmeler yapılmışsa bunlar bilin ki bizlerin mücadeleleriyle, yani muhalefetin ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin mücadelesiyle gelişti. Yani iktidar öyle çalışanı, emekliyi düşündüğü, aklına getirdi falan yok. Ama ne zaman geliyor? Seçim döneminde. Şimdi ben şunu bekliyordum, bakın şunu bekliyordum. Bu yaz boyunca emeklimiz çok mağdur edildi, çok mağdur oldu. Bütün emeklilerimiz zam beklentisi içine girdi, maaşlarında iyileştirme beklentisi içine girdi. Bu ülkede 13 milyon seviyelerinde emeklimiz var ama bunların hemen hemen çoğunluğu 7500 TL'lik en düşük emekli aylığına muhtaç edilmiş olan emekliler. Şimdi biz öncelikle en düşük emekli aylığının daha da yükseltilmesi gerektiğini, hatta yine onun da asgari ücret seviyesine çekilmesi gerektiğini, asgari ücret en düşük emekli aylığının asgari ücret olması kabul edilirse artık her dönem geldiğinde işte en düşük emekli ikramiyesi maaşı kaç para olacak söylemlerini artık unutacaktık. Çünkü asgari ücrete bağlanmış, endekslenmiş olacaktı. Bunu kabul etmediler ve 7500 TL kabul edildi. 7500 TL kabul edilirken de o günleri hatırlarsınız, yine konuşmuştuk. Ne yapıldı? Şimdi örneğin 7200 lira maaş alan bir kişinin maaşı da 7500 TL oldu. 5500 lira maaş alan bir kişinin de maaşı 7500 TL oldu. Çünkü artış kök maaş üzerinden yapılmamıştı. Sadece 7500 TL altında alanlar 7500 TL'ye bağlanmış oldu. Bugün tekrar konuya başa dönersek, bugün dün yani emekli ikramiyesi için işte bu Ekim ayı sonuna doğru ödenecek rakam için iktidar 5000 TL önerdi. Bu rakamın biz düşük olduğunu, 15.000 TL olarak bunun kabul edilmesine dair kanun teklifi verdik. Bu teklifimiz AKP'li ve MHP'li milletvekilleri tarafından reddedildi. Bu teklifte benim de imzam var. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak emeklimizin, ifade ettiğim gibi çalışanımızın, işçimizin, işsizimizin, gencimizin, herkesin haklarını savunmaya devam edeceğiz. Her ne kadar onlar bu taleplerimizi reddetse de günü geldiğinde yapmak zorunda kalacaklardır. Onlar yapmazsa iktidarımızda Cumhuriyet Halk Partisi yapacaktır. Bugün emekliyle ilgili de son cümle olarak şunu söyleyeyim. Maalesef ki emeklinin bir kısmı veya çoğunluk kısmı iktidarın oy deposu olmaya devam ediyor. Bu acı gerçeği de buradan söylemek zorundayım. Niye bunu söylüyorum? Bakın, toplumlar kendi sorunlarını dile getirip kendi hak mücadelesini yapamayanlar hak ettiği karşılığı alamazlar. Yani şimdi biz örneğin burada emeklimiz adına mücadele veriyoruz. Ancak emekli kendi mücadelesini vermiyor. Bakın bir emekli hakkı için eylem yapsak sokakta 100 tane emekli gelmiyor. Niye? Nasıl olsa biri benim adıma yapar. Şimdi bunun bir kere artık sona ermesi ve hak mücadelesini emeklinin kendi yapmasını sağlamak lazım. Öte yandan İktidarın oy deposu olmaktan artık vazgeçmeli emekli. Yani bu emeklinin maaşı, ikramiyesi, bugün hükümeti yöneten, iktidarı yönetenlerin kendi şahsi parası değil. Bunlar hepimizin vergilerinden toplanan paralar. Yani ben zaman zaman duyuyorum. Mesela emekli, efendim işte bu iktidar giderse paramız verilmez. Veya sosyal yardım alanları kandırıyorlar. Mesela o yaşlı teyzelerimizi, amcalarımızı seçim dönemlerine gidip kandırıyorlar. Açıkça söylüyorum, kandırıyorlar.
En çok Cavit Bey, mesela en çok biz çok yayın yaptık bu 15 bin lira meselesiyle ilgili. Açıkçası şunu söylüyorlardı, dediğiniz şekilde örnek üzerinden diyorum. Ya 15 bin lira verecekler ama bu parayı nereden bulacaklar? Vermezler muhtemelen falan diye böyle kuşkuları vardı çoğu seçmeni yani. Onu da bir hatırlatmak istiyorum.
Evet, şimdi mesele şunu da söyleyeyim. Bakın, tek başına 15.000 TL aldım verdim meselesi değil. Kaldı ki bu mesele, yani 15.000 TL meselesi emeklinin hak ettiği değerin bir karşılığını bizim onlara göstermemizdir. Biz diyoruz ki kardeşim, sevgili büyüklerim, sevgili efendim emekli abilerimiz, ablalarımız, Cumhuriyet Halk Partisi size sahip çıkıyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak o günlerde ittifak olarak biz size sahip çıkıyoruz demek istedik. Ve bu paranın karşılığı bugün bütçede var. Yani bütçeyi eğer siz doğru kullanırsanız bu paranın karşılığı bütçede var efendim. Yani tekrar söylüyorum, bu parayı veren
Peki bu mesela 5 bin lirada çok az bir kesim çalışanlar, çok az bir kesim bakıldığında yani maliyet anlamında. Ya onlara da verilebilirdi. Bu tartışmalar hiç olmayabilirdi. Niye böyle bir tercih yapıldı? Büyük bir para değil yani bakıldığında.
şimdi iktidar şöyle söyleyeyim, bu parayı vermek istemediği için yani zaten bunu gönülsüz veriyor. Ben size söyleyeyim, vermek istemiyor. Kamuoyu baskısıyla emeklinin işte mağduriyetini değişik platformlarda dile getirilmiş, kamuoyunda işte bizler çok sık şekilde bu konuları dile getirmiş olmamız nedeniyle iktidar böyle bir karar almak zorunda kaldı. Onu da dediğim gibi yani böyle candan gönülden falan yaptığı yok. Bunda da işte bahane olsun, çalışanlara vermeyelim. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Çalışanla çalışmayan arasında ayrım yaptığınızda yaklaşık bir 5-6 milyarlık maliyet farkı var. Ya siz o 5-6 milyarlık maliyeti nerelere savuruyorsunuz? Nerelerde harcıyorsunuz? Nerelerde o paralar, bizim bütçemiz, hepimizin vergilerinden toplanan paralar nerelere gidiyor sizin savurganlıklarınızla? Yani o parayı emeklimizden mi esirgiyorsunuz? Yani bunu sormak lazım. Bizim tüm taahhütlerimiz eşitlik ölçüsünde, hukuk ölçüsünde olmakta. Yani şimdi biraz önce söylediğinizi bu cümlelerle birleştirirsek, yani bizim 15 bin lira taahhüdümüz ve yine İşte en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesinde olması, diğer işte bayram ikramiyesinin asgari ücret seviyesinde olması konuları hepsi hesabı kitabı yapılmış ve karşılığı olan, bütçede karşılığı olan sözlerdir. Öyle laf olsun diye söylenmiş söylemler değildir. Çünkü devletin kaynakları doğru kullanılırsa zaten bu paralar bütçemizde var. Türkiye'nin bugün en önemli sorunu savurganlık, en önemli sorunu israf. Yani kaynaklarımız öyle israf ediliyor ki, yani emeklinin de çalışanın da hepimizin gelirlerinden kesilen vergiler bu iktidar sayesinde inanın ciddi bir savurganlık yaratılmakta, nerelere paralar harcanmakta. Yani biz bütçe kaynaklarının doğru kullanması halinde bu paraların emeklimize rahatlıkla bu söylenen vaatlerin yeteceğini ve karşılığının olduğunu buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Tabii yakın tarihte bir genel seçim yok, ancak yerel seçim var. Emeklimize buradan bizi izleyen, dinleyen emeklilerimize şunu söyleyeyim. Sevgili büyüklerimiz, bakın bu iktidar sizi seçimden seçime hatırlar, seçimden seçime sizi oy deposu olarak görür ve görmeye de devam ediyor. Lütfen bu seçimde, yerel seçim var önümüzde, şöyle iktidara bir uyarı yapın. Uyarınızı o kadar etkili yapın ki hakkınız olan sizin gerek maaş iyileştirmeleri gerek ikramiye iyileştirmelerini en kısa zamanda yapmak zorunda kalsın. Aksi halde siz iktidara her fırsatta, her seçimde koşulsuz destek vermeye devam ederseniz iktidar da herhangi şekilde size sahip çıkmayacaktır.
Buyurun.
Bizim baskımızla yapabildiği kadar yapacaktır. Ama esas olan sizin tavrınızdır, sizin kararlılığınızdır. Benim sizlerden beklentim bu hak ettiğiniz karşılığı alabilmenin yolu sandıkta AKP'ye gereken cevabı vermekten geçecektir. Yani siz de bizi yok sayanı biz de yok sayarız diyebilmeniz gerekir. Ve biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak sizlerin hakkını sonuna kadar savunmaya ve hakkınız için mücadele etmeye devam edeceğiz. İşte dün vermiş olduğumuz bu önergeyle AKP'ye ve MHP'ye gelin emeklinin bu 5000 TL'sini biraz daha iyileştirelim mesajı verdik. Ama onlar kendilerine verilen 5000 lira talimatı üzerine bir kuruş dahi çıkabilme iradesi gösteremediler ve bizim önergemizi ve teklifimizi reddettiler. Sevgili emeklilerimize buradan ifade
Peki.